Türkiye'nin önemli sarımsak üretim merkezlerinden Taşköprü ilçesinde her yıl Şubat ayının sonunda toprakla buluşturulan Taşköprü sarımsağın ekimine bu yıl hava sıcaklıklarının mevsim normalleri üzerine seyretmesi sebebiyle yaklaşık 20 gün erken başlamıştı. 2 haftalık kar yağışının etkisi altına giren Kastamonu'da kar soğuk hava sebebiyle Taşköprü sarımsağın ekimine ara verilmek zorunda kaldı. Hava sıcaklıklarının normale dönmesinin ardından sarımsağın ekimine yeniden başlanıldı. Ramazan ayında oruçlu bir şekilde tarlalara gelen kadınlar sarımsağı toprakla buluşturuyor.
Bir şey söylesen de duymuyordu, biliyor musun? Tam kendini
Savur biraz şöyle, güzel savur.
Bölge halkının beyaz altın olarak nitelendirdiği Avrupa Birliği nezdinde tescillenen Taşköprü sarımsağı ilçede 25 bin dönüm araziye ekiliyor, yaklaşık 4 bin ailenin geçimini sağlıyor. Taşköprü'nün Çetmi köyünde sarımsak ekiminde çalışan ve günlük başkanlığı yapan Aliye Güllü şunları söyledi.
Bu sene hava şartlarından dolayı biraz erken başladıydık. Ocağın 25'inde başladık. Ama tabii hava şartları sonra kötü gittiğinden tekrar başladık.
Sarımsak ekiminde günlükçü olarak çalışan Hacer Topçu da günlük tarlalara gelip sarımsak dikiyoruz dedi.
Sarımsak dikiyoruz işte böyle, günlük geliyoruz. Hem yardımcı oluyoruz ev sahiplerine, ev sahibi olarak. Kar yağdı. Başladık yani yine tekrar. Biraz ara verdik. Hava kar, yağmur yağdığı için. Şimdi yine tekrar başladık. Dikiyoruz böyle. Ramazan'da, Ramazan kar, yağmur, çamur demiyoruz. Dikiyoruz.
Zorluyor musun sizi?
Yok, zorlamıyor. Alışkınız. Çünkü çocukluktan leçberlik ve yani bu işçilik var bizde. Böyle alışkınız, yapıyoruz. Günlük geliyoruz. Yani havalar iyi olduğu zaman.